Beyaz bayrak kalktı, start verildi ve 9 Eylül koşusu başladı. 8 numaralı Run for Osman ve 2 numaralı Ilgazan birer buçuk boy kadar kaybettiler start çıkışında. 4 numaralı My Guest ilk metrelerde öne düşen isim oldu. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı ikinciliğe. 5 numaralı My C sokulmaya çalışıyor hemen içinde. 1 numaralı Balak Baba dışlarında 6 numaralı Orfe, onların 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Pardon My Dust sırasıyla 1600 metre start yeri geçildi. Süratli isim 4 numaralı My Guest koşuya tempo verdi. Aradaki farkı 2,5 boya kadar çıkardı ikincilikte. Onun izini süren isim 5 numaralı Maysi, onun 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Orfeo. 1400 metre start yeri geçildiğinde onun da 2 boy gerisinde 1 numaralı Balak Baba. Daha sonra 3 numaralı Impetus, Impetus'un hemen içine 7 numaralı Pardon Maydas sokulmaya çalışıyor. Yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda 2 numaralı Ilgazan ve grubun nihayetinde 8 numaralı Run for Osman sırasıyla 1200 metre start yeri geçildi. Aradaki farkı açmaya çalışıyor 4 numaralı My Guest. Bu metrelerde fark yaklaşık 3 boy kadar, onu fazla kaçırmama gayretleri içerisinde 5 numaralı Maysi, onun da 2,5 boy kadar gerisinde 6 numaralı Orfeo, onun da 1,5 boy kadar gerisinde 3 numaralı Impetus sırası devam ediyor ve koşunun son 800'ü geçiliyor bu metrelerde fark 1,5 boya kadar indi. Ancak yine de 4 numaralı My Guest liderliğini sürdürüyor. Orta kulvardan gelen 5 numaralı Maysi onu viraj üzerinde yakalamaya çalışıyor. 1,5 boy kadar gerilerinde 6 numaralı Orfeo, daha sonra 3 numaralı Impetus, 1,5 boy gerilerine de 2 numaralı Ilgazan sokuldu. Daha sonra Balak Baba, onun 1 boy kadar gerisinde 7 numaralı Pardon Maydas, grubun sonunda 8 numaralı Run for Osman sırasıyla düzlüğe çıkıldı. 4 numaralı My Guest liderliğini sürdürmeye çalışıyor. Pistin ortasına doğru açılan 5 numaralı Maysi 400 geçildiğinde geldi, onu yakaladı aralardan. 6 numaralı Orfeo'nun da gayretleri var. Koşunun son 200'üne doğru yaklaşıyoruz. Dış kulvardan gelen 5 numaralı Maysi gruba hakim olmayı başardı. Farkı şimdi 1 boya, hatta 1,5 boya kadar çıkardı. İkinciliğe giren 6 numaralı Orfeo, gerilerden 2 numaralı Ilgazan'ın da gayretleri var. 200 geçildikten sonra 2-2,5 boy kadar fark yaptı rakiplerine 5 numaralı Maysi. İkincilikte de bu metrelerde 6 numaralı Orfeo var. Aradaki farkı gittikçe açan 5 numaralı Maysi 9 Eylül koşusunu kazanan isim oldu. 6 numaralı Orfeo ikinci, 2 numaralı Ilgazan üçüncü, 3 numaralı Impetus mücadeleden dördüncü olarak ayrıldı. 9 Eylül koşusunu 5 numaralı Maysi Fuat Çakar'la kazandı.